Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda Adıyaman'a gidiyoruz. Peki neden Adıyaman'a gidiyoruz? Bildiğiniz üzere ülkemizde büyük bir deprem gerçekleşti. Bu depremden birden fazla il etkilendi ki etkilenen illerden bir tanesi de Adıyaman'dı. Bu videoda ben sizlere Türkiye Vodafone Vakfı'nın Adıyaman'daki bazı faaliyetlerinden bahsedeceğim. Şimdi isterseniz videomuza başlayalım. Herkese selamlar. Şu anda Adıyaman'da bir konteyner kentteyiz. Önümde de Yarını Kollayanlar Sosyal Hayatı Destek Projesi kapsamında oluşturulmuş bir konteyner görüyorsunuz. İçeride çocuklara eğitimler veriliyor. İçerideki yetkililer bilgisayarlar üzerinden çocuklara kodlama eğitimi veriyorlar. İsterseniz içeride neler oluyor bir ona yakından bakalım.
Neler öğrendiğinizi merak ediyorum. Bana neler öğrendiğini anlatmak isteyen var mı? Adın ne? Yusuf. Neler öğreniyorsun? Kodlamayı. Ne yapıyorsun kodlamada mesela? Nasıl, neler yapıyorsun?
Kediye bir şeyler öğretiyorum buradaki şeye.
Kedile, kedileri harekete geçirebiliyorsun değil mi? Senin adın ne?
Sultan.
Sen neler öğreniyorsun?
Ben de aynı şekilde kediyi koşturuyorum.
Ha. Kediyi koşturuyorsun.
Evet.
Süper. Hangi mesleği istiyorsunuz büyüyünce?
Polis.
Polis. Neden?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Sen?
Kodlama öğrenmişken bilgisayar mühendisi olsun.
Sen de polis. Tamam peki.
Bence onu hedeflemen.
Seviyorum zaten bilgisayarı. Mühendis.
Mühendis, ne mühendisi?
Evet. Ben nasıl bilgisayar?
Bilgisayar mühendisi. Tam yerindesin o zaman. Sen ne olmak istiyorsun? Öğretmen.
Evet, sizlere alandan bazı bilgiler verdim. Daha fazla detaya Hasan Bey ile beraber değineceğiz. Vodafone Türkiye İcra Kurulu Başkan Yardımcısı Hasan Bey videoda bizlere eşlik edecek. E, yapmış olduğunuz şeyler çok önemli şeyler ki bunlara zaten daha detaylı bakacağız ama buradaki çocukların gerçekten bunlara ihtiyacı var. En baştan bunu söyleyebilirim. İlk sorumun isterseniz başlayayım. Sizin ilk gelişiniz.
Benim üçüncü gelişim. Daha evvel Adıyaman'a bir kere gelmiştim. Pazarcık'a geldim. Şimdi tekrar Adıyaman'a geliyorum.
Büyük yara aldı bu şehirler.
Maalesef, maalesef.
Şimdi yaraları sarma zamanı. Burada hayatın dinamikleri değişti. Biz de burada destek olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Türkiye Vodafone Vakfı olarak buradaki süreçte neler yaptınız, neler yapmayı düşünüyorsunuz ilerleyen süreçlerde?
Evet. Şimdi tabii bu depremin de bir takvimi var deprem sonrası.
Evet.
Öncelikle kısa vadede yapılması gerekenler vardı. Aynı yardımlar, barınmaya yönelik yardımlar, kıyafet, çocuklar için destek, hatta çocuklara bazı hediyeler.
Çok önemli bir şey barınma.
Onları yaptık. Hemen bir bağış fonu oluşturduk. Ee, ilgili e, e, sivil toplum kuruluşlarıyla e, bir araya geldik. Bağışlar yaptık. Ama tabii e, orta ve uzun vadede buradaki sosyal ihtiyaçlara cevap verecek e, projeler geliştirmek ana hedefimiz. O yüzden buradayız.
Yani çocukların sizlerin verdiği destekler konusunda çok mutlu olduğunu görebildik zaten ki detay olarak gördüm.
Evet, evet.
Hani e,
Zaten bizi en çok besleyen şey bu.
enerjileri, eğlenceleri umarım yüzlerinden hani şey olmaz.
Evet.
Bu süreçte onlara ne kadar destek olabilsek o kadar önemli. Çok zor bir süreçten geçiyoruz çünkü. Peki diğer soruma geçeyim.
Tabii.
Yarını Kodlayanlar e, Sosyal Destek Projesi, bu proje nereden doğdu? İlerleyen süreçte burada ne düşünüyorsunuz bu projeyle alakalı?
Evet. Şimdi şöyle, önce yarını kodlayanları kısaca anlatayım. iki bin on altıdan beri Türkiye'de yapıyoruz. Amacımız yedi on dört yaşındaki çocuklara kodlama eğitimi vermek. Onları teknoloji dünyasıyla yedi yaşında tanıştırmak. Ben yirmi yaşında tanışmıştım mesela. Bugüne kadar üç yüz bine yakın çocuğu seksen bir ilde bu eğitimi verdik.
Önemli bir.
Evet, önemli bir rakam. Ancak bu depremi yaşadığımız an biz iki bin yirmi üç programımızı tamamen deprem bölgesine kaydırdık. Oraya odaklandık. Ve dedik ki yani biz acaba bu deprem bölgesinde sadece kodlama eğitimi vermeyip biraz da onlara sosyal destek e, amaçlı başka eğitimler de verebilir miyiz diye. Oyun terapisi, psikososyal destekler, ritim atölyeleri, biraz bunu zenginleştirerek onların moralini, psikolojisini e, daha iyi bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda kodlamayla da tanıştırıyoruz. Bugün çocuklara yapılacak yatırımın çarpan değeri çok yüksek.
Evet, kesinlikle.
Onlara bu dönemlerine destek olmaya çalışıyoruz.
Ya onları mutlu görmek hani direkt olarak içimizi ısıtıyor.
Çok, çok.
Bu zor süreci bu şekilde atlatacağız.
Aynen, aynen.
Peki hedeflediğiniz e, çocuk miktarı nedir buradaki ulaşma miktarı?
Evet. Şimdi tabii şöyle bakmak lazım. Bizim dört ilde olacak bu konteyner sınıfımız. Adıyaman'dayız bugün. Hatay'da, Malatya'da ve Maraş'ta olacak. Aynı zamanda da gezici bir aracımız olacak. Onlar da köy köy gezip on birinde evet, çadır kuracak.
O çok önemli. Ondan bahsetmiştiniz, evet.
Aynı eğitimleri orada verecek. Amacımız deprem bölgesinde otuz beş bin çocuğa bu eğitimleri vermek. Ama bir yandan da Deprem bölgesinde etkilenip deprem bölgesinden dışarı çıkan çocuklar var.
Yani aslında ondan etkilenmiş, başka yerde yaşayan.
Ankara'da, evet Ankara'da mesela onları da bulabiliyoruz. Onları da o şehirlerde vereceğiz. E, toplam yüz bin çocuğa ulaşmayı hedefliyoruz.
Son olarak şunu soracağım. E, hedefiniz, buradaki hedefiniz ne zamana kadar e, bu işlemleri devam ettirmek? Yani proje ne zamana kadar sürecek?
Evet, evet. Ya bu konteyner kent ve bu insanlar burada olduğu sürece biz de olacağız. Şu anda takvim vermek çok zor.
Evet, bakınca bunu
Ee, onların kalıcı evlerine taşınma süreci nasıl gelişecek? Ama e, onlar buradayken biz de burada olacağız.
ben e, herkes için size teşekkür ediyorum yeniden.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü çocukları burada gerçekten mutlu görebilmek, e, içlerimizi ısıttık ki izleyenlerin içini ısıtmıştır diye düşünüyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Yeniden teşekkürler.
Çok sağ olun geldiğiniz için.
Ve Adıyaman Üniversitesi'ne geldik. Konteyner kentten sonra iftar için geldik. Saat yediye gelmek üzere. yediyi çeyrek geçeli Adıyaman'da. Bildiğim kadarıyla ezan okunuyor. Ben İstanbul'dan geldim tabii. Tam olarak hakim değilim ama. Burada da orucumuzu açacağız. Ben iftara doğru kaçıyorum. Sizlerle başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.